Güle bakıyorum. Bir çiçek değil bu bakış. Ahlakın sessiz bir tefsiri. Zarif ama dikensiz değil. Cemal, celali saklamaz. Celal, cemali incitmez. Denge budur. Sözsüz bir mizan. Kokusu var, davet raihadan gelir. Bağırmaz, çağırmaz, bak bana demez. Bulunduğu yerde hava değişir. Kalp yumuşar, niyet hizaya girer. Gül bilir ki koku kendinden değil, emanettir. Sahibini gösterir, kendini gizler. Ahlak-ı Muhammedi işte tam burada durur. Gösterişsiz bir hal, sessiz bir inkılap. Çile, toprak altında başlayan bir dua. Diken, sabrın tercümanı. Koku, tahammülün neticesi. Kemal yanmadan gelen bir güzellik değildir. Gül-ü Muhammedi bir mecaz değil, bir teşbih hiç değil. Ahlakın kemaline verilmiş bir isimdir. Ben bakarken güle aslında içime bakarım. Kokuyor muyum? Yoksa sadece görünüyor muyum? Ve anlarım. Islah fark ettirmeden olur.